Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars uzun bir aradan sonra bir video çekeceğim.
Live strong as the mountains.
Öncelikle ben size sadece bir şey göstermek istiyorum.
There is no death, only a change of worlds.
Kollara bakın.
Let your spirit soar.
Bakın çıkıyorum. Yeni gelecek karakter. Bakın. Brawl Stars bize bunun haberini önceden vermiş.
Day and night cannot dwell together.
Bakın bunda yok.
We must fight for peace.
Gördüğünüz gibi. Stu burada işte arkadaşlar.
Fly like an eagle.
Gördünüz mü? Bakın Stu bu. Az önce YouTube'da TikTok videoları izliyordum. Ay işte TikTok videoları izliyordum. Onlar söylemedi öyle bir şey. Sadece kolundaki dövme gözüme çarptı. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Stu olabilir. Rico'ya da çok benziyor ama bence o Stu çünkü kaskı var bakın.
Fly like an eagle.
Kask gibi bir şey var ve yani gördüğünüz gibi bakın. Şurada hatta o Stu'nun Superstar Stu gibi gözüküyor. Yani arkadaşlar belli ki zaten Supercell bize bunun haberini çok önceden vermiş. Arkadaşlar bakın bu bilgileri hiçbir yerde bulamazdınız. Bakın.
There is no death, only a change of worlds.
Bakın. Bakın. İnanmıyorsanız bakın.
My aim is true. Strong as the mountains.
Hatta bir maça girelim. Tek. Ölelim hemen. Yenilgide daha kolay görürüz. Bence gibi geliyor. Hemen.
I fight for my ancestors.
Shelly gel buraya Shelly. Shelly gel beni öldür Shelly. Gel. Hadi bakalım. Öldür beni. Aferin sana. Aferin. Bakın. Aha Stu. Aha da Stu arkadaşlar. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bakın koluna. Bakın koluna. Stu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Görüyorsunuz. Yani arkadaşlar bunu şu ana kadar çıkartmış olan biri yok YouTube'da. Bir tek ben buldum. Ben yani size bunu gösteriyorum. Öğrenmenizi istiyorum.
Bakın. Hala yine de gözüküyor. Stu oldu ortada. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Ben kapatayım videoyu. Şimdi yükleyeceğim. Bu arada arkadaşlar ikinci olarak da artık Nonolive yayınları çekiyorum. Nonolive yayınlarıma da ulaşabilirsiniz. The Gamer MTH yazarsanız beni takip edebilirsiniz. Evet. Nonolive yayınlarımız da oluyor. Genellikle akşamları çekiyorum. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.